Sınıfınıza ilk sınavı oluşturup gönderdiğinizi varsayalım. Ama sınav süresi bitmeden sınıfa yeni bir öğrenci katıldı ama ona sınav gönderilmedi. Bu durumda nasıl bir çözüm üretebiliriz? Ona bakalım. Burada sınavımız oluşturulmuş. Hangi sınıf? Grup 2 sınıfı için oluşturulmuş. Burada 2 kişi var. Yeni bir öğrenci bu sınıfa katılsın. Ona da sınavı gönderelim. Şimdi asistan sayfasından bunu yapabiliriz. Maria'yı bulalım. Maria değil miydi ismi? Marie. Bulduk. Onu bu sınıfa tekrar grup 2 sınıfına assign edelim. Bu sınıfa da geldi. Artık bu sınıfın öğrencisi. Ne yapıyoruz? Oturum sayfamıza gittik. Normal sınıfı ekler gibi aynı sınıfı tekrar ekleyelim. Ama bu sefer farkı ne? Yeni bir öğrenci var sınıfta. Speaking altında grup 1 sınıfı değil, grup 2 sınıfıydı. Artık içinde 3 tane öğrenci var. Burada gördüğümüz gibi. Öğretmenin default instructor olsun rater'ı. Oluştur diyelim. Evet. İki öğrenci halihazırda sınavları oluştuğu için bu ikisine ilişkin uyarı geldi ama yeni öğrencimiz için sınav oluştu. Tekrar kontrol edelim. Grup 2'ye gidelim. Artık 3 kişi var burada. Marie için de sınav oluşturulmuş oldu.